Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizden itibaren üst üste duran cisimlerle ilgili çalışmaya başlayacağız. Elimizde bu şekilde gördüğünüz gibi iki tane cisim makarayla birbirine bağlanmış olsun ve alttaki cisme bir kuvvet uygulayalım. İlk örneğimiz yine bütün yüzeyler ilk örneklerde olduğu gibi sürtünmesiz. Sürtünme olmasın. F S eşittir sıfır. Buradan yüz yirmi Newton büyüklüğünde bir kuvvet uygulayalım ve cisimlerimizin kütlesi de üstteki cismimizin kütlesi beş kilogram, alttaki cismin kütlesi on kilogram olsun. Böyle bir durumda şurada oluşacak T gerilme kuvveti ile cisimlerin ivmesi nedir acaba? Bunu hesaplamaya çalışalım. Arkadaşlar bu tarz sorularda cisimleri ayrı ayrı hayal etmek ve onların üzerinde çalışmak her zaman daha kolay olur. Bakın şurada beş kilogram kütleli bir cisim var. Onu tekrar çizdim. Bunun üzerine etki eden kuvvet sadece şuradaki T gerilme kuvveti. Şu kuvvet. Başka bir kuvvet yok. Sürtünme olmadığı için ağırlığın burada herhangi bir önemi yoktu. beş kilogram kütleli bu cismin üzerine sadece T gerilme kuvveti etki etti. O yüzden T eşittir M çarpı A diye yazabilirim. Bunu yazmamdaki sebep de F net eşittir M A idi. Bu formülümüzü yazdık. F net M A yazdım ve T eşittir M A olarak düzenledim. F yerine T, işte M yerine birazdan beş yazacağız. Devam ediyorum. T eşittir beş A. T'yi de A'yı da bilmediğim için tek başına bu formülle herhangi bir çözüm yapamam. Ama şöyle yapabiliriz. on kilogram kütleli cismi de tekrar buraya çiziyorum ve bunun üzerinde düşünmeye başlıyorum. Bunun üzerine etki eden kuvvetler sol tarafa doğru yine yüz yirmi Newton var burada etki eden ve sağ tarafa doğru da T gerilme kuvveti var. Cismimizin kütlesi de on kilogramdı. Bunun için F net M A yazıyorum arkadaşlar. Net kuvvetimiz sol tarafa doğru yüz yirmi, yüz yirmi T'den daha büyük olacak. Çünkü bu turuncu cismin sol tarafa doğru gideceğini anlayabiliriz. yüz yirmi eksi T eşittir on çarpı A yazabiliriz. İşte iki bilinmeyen iki denklem elde ettik. Bundan sonrası sizin biraz matematik yeteneğinize kalıyor. Ben size çözüm yolunu göstereyim. Burada yerine koyma yapabiliriz. T yerine getirip burada beş A yazabilirsiniz. O zaman yüz yirmi eksi beş A eşittir on A gibi bir denklem çıkar. beş A'yı karşı tarafa atıyorum. yüz yirmi eşittir on beş A. A eşittir sekiz metre bölü saniye kare çıktı. O zaman bu sistem sekiz metre bölü saniye karelik ivmeyle hareket ediyor. A'yı getirip şu denklemde mesela yerine yazarsam T'yi bulabilirim. T eşittir beş çarpı sekiz yani kırk Newton. Dolayısıyla T gerilmesini kırk Newton, A'yı da sekiz metre bölü saniye kare bulmuş olduk. Arkadaşlar bu soruyu lütfen sizler çözün.
Her videomuzda buna benzer bazı sorular koyuyoruz. Dikkat etmişsinizdir. Şurada seksen Newton'luk bir kuvvet olsun. Cisimlerimizin kütlesi de on kilograma on kilogram olarak verilsin. Böyle bir durumda acaba T nedir, A nedir? Bunları bulmanızı istiyorum. Ve sürtünme kuvveti de F S eşittir sıfır. Sürtünmesiz bir yüzey. Bu sorumuzda yavaş yavaş sürtünme ilave etmeye başlayalım. Sürtünme kuvveti sadece yüzeyde olsun. Onu birazdan söyleriz tekrar. Şuradan yine yüz yirmi Newton'luk bir kuvvet etki etsin sistemimize. Cisimlerin kütleleri gene ilk örneğimizdeki aynı olsun. beş kilogram burası, on kilogram burası, şurası da T diyelim. Arkadaşlar, yalnızca yatay zemin sürtünmeli. K eşittir sıfır virgül dört kadar olsun. Diğer zeminler ise sürtünmesiz. Böyle bir durumda acaba T nedir? A nedir? Bunları hesaplayalım. Biraz önce yaptığımız gibi cisimleri ayrı ayrı düşünüp çiziyorum. beş kilogramlık kütleli cismi buraya aldım. Bunun üzerine etkeden yalnızca sağ tarafa doğru T var, başka bir şey yok. Burası T ise bu da T olacaktır aynı ip olduğu için. O zaman onu yazalım hemen. Burada T var ve beş kilogram. Peki burada sürtünme var mı bu cisim üzerine etkeden? Sürtünme yok. Niye? Yalnızca yatay zemin sürtünmeli demiştik soruda. Diğer yüzeyler sürtünmesiz. Bu durumda buraya F net eşittir M çarpı A diye yazarsam net kuvvetimiz sadece T, M değeri beş kilogram, A'yı bilmiyorum. Peki turuncu olan cismi ele alalım şimdi. on kilogramı yerleştirdim şuraya. Üzerine etkeden kuvvetleri gösteriyorum. Sağ tarafa doğru T, sol tarafa doğru da yüz yirmi vardı. Bir de burada sürtünme olacak. Arkadaşlar bu cisim sol tarafa doğru gideceği için, çünkü yüz yirmi Newton'luk kuvvetin etkisinde sürtünme kuvveti şurada şu tarafa doğru olacaktır. Peki sürtünme kuvveti yerine ne yazacağız? F S eşittir K çarpı N idi. K değeri burada sıfır virgül dört. N değeri ise yüz elli Newton. Çarptığımız zaman altmış Newton oluyor. Demek ki altmış Newton'luk bir sürtünme kuvveti oluşmuş burada. E, niçin yüz elli aldık? Ona da dikkat edelim. Belki orayı biraz hızlı geçmiş olabilirim. Arkadaşlar burada on kilogram var. Tepesinde de beş kilogram var. Toplam on beş kilogram bastırıyor. Yani şurada yaptığım şey aslında şu kısım on beş çarpı on M çarpı G idi. Peki devam edelim. Burası için F net M A yazıyorum şimdi. Net kuvvet sol tarafa doğru yüz yirmi.
Eksi sağ tarafa doğru hem T var bir de sürtünme var. Onları şöyle yazalım. Kütlemiz de on çarpı A. Devam ediyorum. yüz yirmi eksi T eksi altmış eşittir on A. Burada bir kademe daha devam ettiriyorum. Eşittir on A. Şu şekilde yazabiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi T burada beş A'ya eşitti sol tarafta. O zaman iki T eşittir on A yazabilirim. Ve şuradaki on A'nın yerine, şuradaki on A'nın yerine iki T koyabilirim. Dolayısıyla altmış eksi T eşittir iki T. altmış eksi altmış eşittir üç T olarak yazabilirim. Bu durumda T'yi de yirmi Newton olarak buluruz. Peki T yirmi Newton ise A kaçtır? Onu hesaplaması kolay. Soldaki denklemde hemen yerine yazıyorum. Şurada. T eşittir beş çarpı A idi. T değerini yirmi bulduk. Eşittir beş çarpı A. A değeri de buradan dört metre bölü saniye kare çıkar. Dolayısıyla bu sorumuzda T'yi yirmi Newton, A'yı da dört metre bölü saniye kare bulmuş olduk. Bu sorumuzda ise tüm yüzeyler sürtünmeli ve K eşittir sıfır virgül iki olsun. Böyle bir durumda T kaçtır acaba, A kaçtır, bunu hesaplamaya çalışalım. Arkadaşlar, beş kilogram kütleli cisimle başlıyorum yine. beş kilogram kütleli cismin üzerine sağ tarafa doğru T gerilme kuvveti etki ederken sol tarafa doğru da sürtünme kuvveti etki edecektir. Bunun sebebi cisim sağ tarafa doğru gitme eğilimindedir. Cisim sağ tarafa doğru giderken sol tarafa doğru sürtünmenin olması gayet makul görünüyor. Buna F S bir diyelim. F S bir için K çarpı N yazabilirim. K değeri sıfır virgül iki, N değeri de elli. Dolayısıyla burası on Newton olarak bulunur. Bu da beş kilogramdı. Burada F net M A yazarsam T eksi onun beş çarpı A'ya eşit olduğunu görebiliriz. F net M A yazdım. Alttaki turuncu cisim için alıyorum arkadaşlar şimdi. Bakın lütfen buraya dikkat edin. Sol tarafa doğru yüz yirmi Newton'luk kuvvet olduğunu biliyorum. Sağ tarafa doğru T olduğunu biliyorum. Altta bir F S ikinin oluşmasını bekleriz. Yeni bir sürtünme kuvveti. Şurada T var. Burada yüz yirmi Newton var. T gerilme kuvveti, pardon, F S kuvveti biraz öncekine benzer zaten. K çarpı N. Yani sıfır virgül iki çarpı toplam kütleyi taşıdığı için on beş çarpı on olarak yazabilirim ve otuz Newton olarak bulabiliriz. Arkadaşlar, şu iki cisim birbirine sürtünürken turuncu cisim için yukarıda da bir sürtünme kuvveti meydana gelir. Ve bu turuncu cisim Sol tarafa doğru gittiğinden dolayı bütün karşılaştığı sürtünme kuvvetleri sağ tarafa doğru olur. Yani şu tarafa doğru bir F S bir oluşur. F S bir de biraz önce hesaplamıştık zaten on Newton'dı. Buraya da on Newton yazarız. O zaman burada F net M A yaparsak net kuvvetimiz yüz yirmi var. Diğer tarafa doğru on artı T artı otuz eşittir on çarpı A şeklinde yazabilirim. İşlemime devam edeyim. Parantezin içinde kırk oluyor. yüz yirmiden çıkarınca seksen. seksen eksi T eşittir on A. Biraz önceki gibi burayı iki ile çarpalım. iki T eksi yirmi eşittir on A çıktı. Gördüğünüz gibi on A yerine iki T eksi yirmi yazabiliyorum. Yani yapmam gereken şey şuradaki ifadeyi alıp bunun yerine yazmak. Hadi bakalım bu işlemler sonucunda T kaç çıkıyor, A kaç çıkıyor? Lütfen bulun. Arkadaşlar, daha sonraki videolarımızda eylemsizlikle alakalı çalışmalar da yapacağız. Yavaş yavaş konuyla alakalı karşılaştığımız soru çeşitleri ağırlaşıyor. Fakat konumuz da artık neredeyse bitmek üzere. Diğer videoları da izlemeyi, seriyi tamamlamayı unutmayın. Hepinize sınavlarınızda bol şans, başarılar dilerim. İyi çalışmalar.